Herkese merhaba. Bugün sizlerle kağıttan elmas yapımını paylaşacağım. Ee, elimde görmüş olduğunuz gibi e, farklı şekillerde e, boyayabilir ve süsleyebilirsiniz. Kağıttan elmas yapımı için e, örnek birkaç tane hazırladım sizler için. Şimdi e, bu kağıt elmasın nasıl yapıldığını, e, hangi yönde katlamamız gerektiğini ve ince püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bir tane renkli veyahut da e, normal bir A dört kağıdını alıp ortadan ikiye şu şekilde katlıyoruz. E, bunu tamamen ortadan ikiye katlayıp e, keseceğiz. Kağıdı ortadan ikiye ayırdıktan sonra e, kenar kısımlarında kalan e, ufak pürüzler var. Onları makasla temizliyorum. Bu fazlalıkları kesmek çok önemli değil aslında ama isterseniz kesebilirsiniz de. Ben düzgün bir şekilde elde edebilmek için kesiyorum. Ee, şimdi kağıdı tam orta şekilde birleşmesi için önce ikiye katlıyorum. Gösterdiğim şekilde ortadan bir düz çizgiyle işaretliyorum. Sonra işaretlediğim o çizgiye doğru sağ ve sol kısımlarını içeri doğru katlıyorum. Gösterdiğim şekilde iki tarafını da içeriye katladıktan sonra şimdi uç kısımların dışarı doğru birer kez, iki uç kısımda dışarıdaki çizgiye denk gelecek şekilde kesinlikle dışarı çıkmadan bir kere daha katlıyorum. Her iki uç kısmı dışarıda katladıktan sonra kağıdı ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra şimdi katlı olarak orta kısımda tekrar kağıtları birleştiriyorum. Tam bir zikzak şekli elde etmek için bunu birkaç defa daha yapacağım. Şöyle göreceğiniz gibi kağıdı akordeon şeklinde açıyorum. Bu kağıdın Ee, şimdi toplayıp sağ iç kenarı tam üç nokta altı santime denk geliyor. Ortasından itibaren üç nokta altı santim olduğu için e, biz bunun tam üçe böldüğümüzde bir nokta iki santimlik bir e, çizgi şeklinde işaretleme alanı belirliyorum ve bu e, üçe bölünmüş hali bir nokta iki olduğu için bütün kağıdı bu bir nokta iki santimlik katlama hizasına getirmeye çalışacağız. Gösterdiğim şekilde işaretliyoruz. bir nokta iki santim yukarıdan bir düz çizgi olarak işaretliyorum. Şimdi e, aşağıdan da bir nokta iki santimi belirleyip aynen düz çizgi şeklinde onu da işaretliyorum. İşaretlemiş olduğum noktaya kadar e, kağıdımızı katlayacağım. E, bu şekilde ince bir düz şerit elde edeceğiz. Bu kat noktasını kullanarak kağıdı tamamını bu bir nokta iki santim çizginin altında toplamaya çalışacağım.
Kağıdı ters çeviriyorum ve şimdi o e, katlamış olduğum noktaya doğru gösterdiğim şekilde e, katlı olan noktayı ince iç kısımda kalan katlama alanına gelecek şekilde içeri doğru kıvırıp katlıyorum. Amacım burada bütün kağıdı o belirlediğim ince şerit gibi üst üste gelecek şekilde toplamak. Gösterdiğim gibi katlı olan kalın kısımları dışarıda kalan ince çizgiye doğru kıvırıp yine yeni bir kat oluşturuyorum. Ters çeviriyorum. Tekrar yine aynı şekilde ince kısma doğru tekrar kalın katlı yerini içeriye doğru büküyorum. Ters çeviriyorum ve katlı olan o çizgiyi içeri doğru tekrar kıvırıyorum. Yine ters çevireceğim. Şimdi burada işaretlememi tamamladım. Ters çevirdim ve şimdi yine bu ince çizgiye doğru denk gelecek şekilde kalın katlama noktasını içeri doğru kıvırıyorum. Gösterdiğim şekilde katlamaya devam ediyorum. Bu şekilde orta kısmına doğru yine bu düz çizgiye gelecek şekilde katlıyorum. Son olarak alt kısmını da katladıktan sonra kağıdı ters çeviriyorum ve aynı incelikte alt son kısmında tekrar katlıyorum ve son olarak çeviriyorum. Şimdi kalın kısımları da içi dışarıya gelecek şekilde birleştirme yaparmışçasına bir kez daha katlıyorum. İçeri kıvırıyorum. Bir kez daha katlıyorum. İçeri kıvırıyorum. O ince kat noktasını içeri ve dışarı, içeri ve dışarı katlama yaparak tamamen kağıdı akordeon şeklinde o bir nokta iki santimlik katladığımız alan altında toplayarak düz bir şerit halinde kağıdımızı birleştiriyorum. Tamamen kağıdım katlandı. Son katlamamı da yapıyorum şimdi. Bu son katlamayı da yaptıktan sonra şimdi dümdüz şerit halinde tüm kağıdımız katlı. Şimdi akordeon şeklinde bu kağıdı katladık ve iyice işaretleme noktalarını sert bir şekilde ezdik. Şimdi açıyorum. Hafifçe açıyorum. Tam ortadan ikiye kağıdımı katlayacağım. Gösterdiğim şekilde tam ortadan ikiye denk gelecek şekilde kağıdımı katlıyorum. Kağıdı ortadan ikiye katladıktan sonra e, o ilk yaptığımız e, zikzak şeklinde belirlediğimiz katlama noktalarından içeri doğru yine toplayarak e, yarı çizgisine düşürülmüş bir katlı kağıt elde edeceğiz. Zikzak çizerek yine kağıdımı içeri doğru topladım. Şimdi burada önemli olan burada e, sağ üst ince köşesini içeri doğru hafifçe kıvırıyorum. Katlı çizgiye kadar, bakın fazla kıvırmayacağız. Katlı çizgiye kadar gösterdiğim şekilde kıvırıyorum. E, bunu içeri doğru kıvırdıktan sonra ilk zikzak katını içeri doğru çekip o katlı çizginin köşedeki oluşturduğumuz küçük üçgen çizginin üstünden aynı hizaya denk gelecek kadar tekrar bir aşağıya kıvırıyorum. İşaretleme yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu açacağım. Ee, ilk gösterdiğim şekildeki gibi bakın yukarıda bir üçgen oluştu. Bu üçgeni içeriye doğru kıvırıyorum hafifçe. Tam gösterdiğim şekilde içeriye doğru kıvırıp zikzak katını yapmaya yine devam ediyor olacağım. Bunu bu şekilde bütün kağıda yapacağız. Bu elmasımızın üst kısımlarındaki kesiklerini oluşturacak. Bakın yine iç kısımdan zikzakı katladım. Aşağıya doğru köşe kısmını kıvırıyorum. Burada önemli olan bu köşenin kıvrılmış olması ve tekrar açacağım. Katlı olan noktasını içeriye doğru kıvırıp gösterdiğim şekilde bir katlama elde etmiş olacağım. Burada önemli olan bu içe ve dışa kısmını karıştırmamamız. Tam bu şekilde bütün kağıdımızı katlayarak devam ediyorum. Katlama işleminin uzun sürdüğünü biliyorum arkadaşlar ama sabırlı olmak lazım. Bu eğlenceli bir e, elmas aslında. E, bunu yaptığınızda inanın sizin de çok hoşunuza gidecek. Tüm katları ilk başladığımız şekilde devam ettiriyorum. Şimdi bütün katlama işlemlerini sırayla tek tek yaptıktan sonra e, kağıdı hafifçe dış kısımlarını tutup tamamen açacağım. Kağıdı yavaşça açtıktan sonra göreceğiniz üzere tam ortasında bir elmasın e, ilk aşaması olan dikdörtgenimizi elde ettik. Şimdi burada kritik bir nokta daha var arkadaşlar. Burada bu gösterdiğim ucu yukarıya doğru kıvırıp bakın dikdörtgenin hizasına denk gelecek şekilde sadece gösterdiğim parmağımla gösterdiğim yer kadar bastırıp bir işaret oluşturuyorsunuz. Bu küçük çizgi kadar. Bu oluşturduğunuz küçük çizginin tam karşılığı diğer uçtaki dikdörtgenin sivri kenarıyla bakın bastırarak yeni bir dikdörtgenin çizgisini uzatıp aşağıda ona paralel bir dikdörtgen daha oluşturmaya çalışacağım gördüğünüz şekilde. Bir tane daha tam karşılığı olan diğer kenarından aşağıya doğru bastırıp ince bir çizgi oluşturuyorum.
Yine diğer dikdörtgenin aşağı kısmındaki çizgisinden paralel olarak bir kez daha bastırıp aşağıda iki dikdörtgenin ortasına gelecek şekilde ayrı bir dikdörtgen elde ediyoruz arkadaşlar. Bakın, çizdiğimiz paralel zikzak katlarına orta kısımda belirlediğimiz dikdörtgenlerin o alt kısımlarına denk gelecek şekilde onlara paralel birer dikdörtgen şekli elde ediyoruz. Bunu kağıdımızın tamamına sonuna kadar uygulayacağız. Bu işlem biraz uzun sürecek arkadaşlar ama burada e, önemli olan, bakın, ilk dikdörtgenin paralel çizgisini aşağıdaki kat çizgisine doğru düz bir çizgi olarak işaretli kata kadar gelmek. Yani burada benim gösterdiğim şekilde yaparsanız kesinlikle hiçbir sorun yaşamadan çok rahat kağıdınızı katlayabileceksiniz. Bütün kağıdı gösterdiğim şekilde şimdi hızlı hızlı gösteriyorum size burada. Ee, baştaki kısmını isterseniz yavaşlatıp da izleyebilirsiniz eğer gözünüzden kaçan bir nokta varsa. Burada önemli olan, dediğim gibi, paralel çizgileri tam ortadan aşağıya inen düz çizgiye kadar, dikdörtgenin paralel çizgilerini ortadan aşağıya inen düz çizgiye kadar doğru bir şekilde katlama noktaları oluşturuyorum. Bakın, her bir noktayı tek tek işaretleyerek siz de göreceksiniz. Aslında çok basit bir işlem. Şimdi burada yapacağımız işlem e, sol elimizle içeri doğru bir katlama e, zikzaklarımızın birini aşağı çekerken sağ elimizle ikinci oluşturduğumuz dikdörtgen şeklinin iki, yani biri içeri ve dışarı bakan uçlarını ortadan ikiye katlayıp gaga şeklinde yukarıda birleştireceğiz. Bunun için de sol elimizle içeri doğru çekerken sağ elimizle dışarı doğru itmemiz gerekiyor. Bunun için e, gösterdiğim şekilde yavaşça bir ucunu içeri bir ucunu dışarı olacak şekilde kağıdı zikzaklarını kullanarak bundan yararlanıp gördüğünüz gibi hafifçe bastırıyorum ve ilk dikdörtgenimi kapattım. İkinci dikdörtgen zaten direkt kendi otomatikman bana doğru gelmeye başlıyor bakın. Sol elimle aşağıya doğru katlarken sağ elimle yukarı doğru ikinci yaptığımız dikdörtgeni uçları yukarıda birleşecek şekilde katlamaya devam ediyorum. Bu çok önemli bir hareket arkadaşlar. Buradaki yapacağımız ufak bir hata katlama hatasına neden olur. Ama zaten dediğim şekilde sol elinizle içeriye doğru katlarken sağ elinizle yıldız, yani dikdörtgenin e, uç kısımlarını yukarıda birleştirmeye devam ederseniz bütün kağıdı çok rahat bir şekilde e, çengel şeklini alacak şekilde, yani bir bastona benzer bir şekil alacak kağıt tamamlandığında bu şekilde katlamaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi zaten aslında çok kolay bir şekilde e, sol tarafı aşağı içeri doğru katlanırken sağ taraftaki yeni yaptığımız dikdörtgenler üst üste katlanmaya devam ediyor. Yavaş yavaş katlaya katlaya kağıdı birbirinin üzerinde tek bir ince, ilk başta yaptığımız düz kağıt gibi üst üste toplamaya devam edeceğiz. Akordeon şeklinde çok kolay toplanıyor arkadaşlar. Soldan içeri doğru, sağ elimizde üçgeni yukarı doğru. Üçgeni dediğim dikdörtgenin iki yarım üçgenini yukarıda birleştirdiğinizde aslında yukarıda küçük bir üçgen elde edeceğiz. İşte şu şekilde kağıdımızı tamamlayıp göstereyim size de tamamlanmış halini. Bahsettiğim gibi bir kanca ya da eski bir baston görünümünü alıyor. Kağıt tamamen katlanmış oldu. Bu şekilde kağıdımızı tamamlıyoruz. Şimdi burada e, bundan sonrası çok kolay aslında arkadaşlar. İyice bastırıp e, kağıdın kat noktalarının oturmasını sağlıyorum. Böylelikle kağıt düz bir şekilde yukarıdan üçgen, aşağıya doğru da paralel iki tane e, çizgi şeklinde çubuklar elde ettik. Katlı kağıdımızın kısa kısmındaki e, sol üst kısmını açıp gösterdiğim şekilde küçük bir üçgen olarak içeriye doğru kıvırıp katlıyorum. Bunu e, kağıttaki tüm katlı köşeler için ilk başta yaptığımız gibi içeriye doğru kıvırarak katlıyorum ama bu sefer açmayacağız. Normal bir şekilde içeri doğru kıvırdığım ve gösterdiğim şekilde katladığım gibi kalacak. Bunu bütün kağıda uyguluyoruz. Alt kısmındaki kısa kağıdın köşe katlamasını tamamladıktan sonra aynı şekilde uzun kenar içinde, yukarıdaki uzun kenar içinde tek tek e, yine bir katlama işlemi yapacağız. Köşeden içeriye doğru küçük, bakın düz çizgiye doğru bir kat yapıyorum. Bu küçük üçgeni içeriye doğru kıvırıp bunu bütün üst kısımdaki katlı kağıtlara uygulayacağız yine aynı şekilde. Üst taraftaki bütün köşe katlamalarını da tamamladıktan sonra kağıdımız alttan içeri doğru bir kıvrık, üstten de aşağı doğru bir küçük kıvrık elde etmiş oldu. Şimdi elmasın son noktasına geldik arkadaşlar. Burada kağıdımızı yavaşça açıyorum. Bakın gösterdiğim şekilde yavaşça açıyorum ve ortada birleşecek şekilde kağıdı birbirine geçireceğim ve bazı fazlalık olan kısımları içeriye doğru kıvırıp bir diğer kat noktasının üstüne gelip paralel bir çizgi oluşturduğunda kağıt tutkalı yardımıyla elmasımızı elde etmiş olacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi rica ediyorum. Ee, bu şekilde daha güzel videoların gelmesi için herkesin abone olmasını rica ediyorum. Ee, sizlerden de konu hakkında yorumlarınızı rica ederim. İstediğiniz özel veyahut da farklı bir şekil varsa onu da tabii ki sizlerle yapıp paylaşmak isterim. Hoşçakalın, iyi seyirler. İzlediğiniz için çok teşekkürler.